Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız ama önce şuradan bir arkadaşlık istek sayımızı göstereceğim size. Çünkü çok fazla istek atıyorsunuz. Ben o kadar istek atmanıza gerek yok yani. Bir kişinin bile hakkı yenmesin diye hiçbirini kabul etmeyeceğim. Enes Osmir Y T yapmış birisi adını <laughs> bana öyle istek atmış. Biri böyle, biri böyle. Şimdi ben, benim ismimi yapan var, benim ismimi yapmayan var. Arkadaşlık isteği atan var, arkadaşlık isteği atmayan var. İki tane şey var işte, iki tane grup var. Neyse, bugün oynayacağımız oyunun adı Kir Yarış Araba Kırıcıları iki. Neyse, o zaman başlayalım. Arkadaşlar oyuna girdim ve ben bu oyunda sizden önce bayağı bir kasıldım video çekmeden önce. Ve e, babam araba kazası geçirdiği için birkaç gündür video atamadım arkadaşlar. Bakın bayağı fazla param var şu anda, sekiz yüz altmış iki, kameradan kesin gözükmüyor sizde ama bin yüz seksen dört pilim var, altmış iki de C R M var, onu bilmiyorum. Şimdi oynayacağız oyunu arkadaşlar. Oyun arabaları çarpıştırıp oynuyorsunuz. Yani arabalar birbirine çarpıyor o kadar. Neyse. Şimdi e, arabaların kırılma efekti falan gerçekten çok güzel. Birazdan oyuna başlayacağım. Şimdi başlamıyorum. E, oyunu görmek istiyorsanız eğer Harika Panda'nın kanalından oyunu görebilirsiniz isterseniz. Yani görebilirsiniz. <laughs> Neyse, arabaları göstereyim ben size. Buraya basıyoruz. Arabalarımız geliyor. Ben bir sürü araba aldım. Kenardaki puanlarınız sayesinde araba alabiliyorsunuz. Bu güzel. <laughs> Aa, abi ne biçim kasıyor. <laughs> Ekran gözükmüyor. Oyuna size ilk verdiği arabayı göstereyim ben ilk başta. Yani gel şuraya ya. Nerede nerede? Bayağı fazla geriden mi ya? Bu da değil, bu da değil, bu da değil, değil, değil. Heh, bu arkadaşlar oyunun en başta size verdiği araba bu. Bundan başlıyor. Sonra bunu veriyor, sonra bunu veriyor. Bunları parayla alıyorsunuz. Ben bunların hepsini aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Para değil de puan işte. Sonra bunu alınca puanınız komple sıfırlanmıyor, kalıyor. Güzel araba ya. Güzel güzel. Ben bu arabayla hiç oynamadım. Neyse tamam. Hay ya. Birazdan yarıştayız.
Arkadaşlar oyuna girdim. Ben girmeden önce bu yarış başlamış. O yüzden yarışın bitmesine iki dakika falan kalmış. Neyse şimdi oyun tam yüklenmiş. Oo, aşağıda arabalar birbirine çarpıyor. Neyse şuradan arabamızı hemen seçip gidelim ve onların içinden geçelim. İçlerinden geçeceğiz arkadaşlar bugün onların. Hepsinden daha da iyi oynadığını düşünüyorum. Bakın arkadaşlar arabalar muhteşem parçalanmıyor mu? Görüyorsunuz değil mi? Of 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 of. Aa bak arabanın içinden geçtik. Arabanın içinden geçtik. Benim arabamda şu an hiçbir sıkıntı yok. Arabam benim yüz basıyor. <gasps> Oo, bir özel güç almış. Özel gücü kullandı ya. Şurayı kapat ya. Anam. Abi ne yaptınız? F'ye basınca yine yukarıdan. Aa, arabamın içinden geçtiler ya. Çok güçlüler. Ve çok pis kasıyor arkadaşlar. Aa, arabaya baksanıza. Ya teker uçtu uçacak. Neyse şu yarış bitince zaten hız testi yapacağız arkadaşlar bu arabayla. Oo, no, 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 no. Abi kim bana vurdu da böyle oldum? Ana ne oluyor? Oğlum oyun ne biçim kasıyor arkadaşlar? Niye bu kadar çok kasıyor? Of bayağı kasıyor. İnşallah kasmaz ikinci elde. Bayağı fazla kasıyor. Neyse inşallah kasmaz arkadaşlar ikinci elde. Aa, arabanın arkasını parçaladım. Güzel, ben de bana oo ben çarptım, ben hasar gördüm ya. Aa ya anam. Ay, içimden geçiyorlar ya. İçimden geçiyorlar. Ay. Ya neyse. Zaten yarışın bitmesine son on beş saniye kaldı. Ya bari beni ezmeyin ya. Neyse. Ha bu arada günün sorusu da şu. Sizin en sevdiğiniz araba ne? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Okurum hepsini ve bitti. Sıfır. Bitti. Video bitmedi. Evet, yıldız oyuncu yani en iyi oynayan kişi bu adam seçiyor ya. Niye bu seçili? Neyse. Hadi götür şurayı ya. Ben burada çıkmış mıyım bakalım. Ben kaçıncı oldum acaba?
Ben yedinci olmuş ya. Üf, sondan, sondan ikinci olmuş. Aa, yedi ne ya? Yedi ne? Ben şunu seçeceğim ya. Aa bu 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 bu. Bu güzel ha. Neyse. Arkadaşlar başlıyor başlıyor. Birisi seçilecek. Herkes o kişiye dalacak. Kim seçiliyor? Oo, ben seçilmedim. Çünkü çok zor oluyor. Evet abi, bu arabayı alıyorum ben tekrar. Hız testini unutmadım bu arada arkadaşlar. Yapacağız hız testi. Bekleyin bir. Bir sabredin ya. Anna, bir sabretmeyi bilin ya. <laughs> Bakın dalacağımız kişi bu. Bunu var ya böyle bam güm bam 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 bam. Taktik şu. Tekerleklerini kopart, daha gidemez zaten. Sonra herkes beraber bam güm dalarız. Birbirimize çarpamıyoruz. Sadece şu turuncu arabaya çarpabiliyor ya. İkinci elde daha fazla kasıyor. Bak adam havada kaldı bak. Normalde o şu an bu tarafa doğru geliyor. Aa bak. Aa benim içimden geçti ya. Oha! Ne biçim kasıyor? Adam yok oldu. Aa burada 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 görüyorum ben, şurada bak şurada. Şu. Kırmızı isimli. Ya ooo. Kaleye gol oldum. Düz duvara çarpıyorum ya. Ne oluyor ya? Bugün çarpışan arabaya bindim zaten arkadaşlar. Ne oluyor biliyor musunuz mu? Ya olduğu yerde ters ters dönüyor araba. Kullanamıyorum. Hop. Yendik. Yendik. Otur var ya otur. Aa otur otur. Aa. <laughs> Otur güzel ya. Yendik arkadaşlar. Yani birinci kim seçildi? Ben, ben burada bir kere çıksam var ya. <gasps> Beşinci. Hiç birinci olmamışımdır zaten ben bu oyunda ya. Hız testi ne zaman yaparız bilmiyorum ya. Bir daha bunu da oynayalım bu sefer. Hız testini yaparız arkadaşlar. Biz yaparız sonra. Biri bir şey yazmış. Arkadaşlar akşamları artık e, hiç Roblox atamamaya başladım ve siz de Roblox çok fazla istiyorsunuz ya. Tamam Roblox da atıyorum. Neyse şurayı durdurayım da şimdi hız testi yapacağım. Arkadaşlar şimdi hız testini yapıyoruz. Arabaya bindik. Diye buradan böyle gideceğiz gideceğiz gideceğiz. Sonuna kadar.
Aa, araba keşke elektrikli olsaydı. Böyle bim diye bir anda artardı hızı. Şu an çok pis yavaş artıyor çünkü araba motorlu. Neyse. Hızlanıyoruz. <clears throat> yetmişle gidiyoruz. Önümdeki yol hiç gitmesin. Aha, buraya yokuş aşağı. Aa, dönemeç gelmesin. Dönemeç gelmesin. Bu hızda. Aa, yüz, yüz, yüz onda gidiyoruz. yüz onda, yüz onda dönemeçten mi dönülür ya? Aa, iyi çarpmadım ha. Ben bu oyunu ilk oynayışımda e, oyunun ilk verdiği arabayla çarpmıştım ha oraya. Aa, yokuş çıkarken. Yok abi, bu arabadan hiçbir şey olmaz bu arabadan. Böyle üçten bak. Ooo, çok gerçekçi olmuş. Güzel yapmışlar arkadaşlar. Gerçekten güzel yapabilmişler. Oyunun yapımcısına buradan sesleniyorum. Ya şu oyunu az ucuzlaştır ya. Bugatti falan çok pahalı bu oyunda ya. Neyse. Evet, hız testini yapıyoruz, yapıyoruz da böyle dümdüz yol değil ki buraya. Bildiğin gezi turu gibi bir şey oluyor bu. Aha. Neyse. Şu hız testi bittikten sonra arkadaşlar zaten videoyu kapatacağım. Şu an yüzde gidiyoruz. Yüz, yüzden fazla basamıyor. Aa, yüzden fazla gitmiyor. Dümdüz yolda ama yokuş inerken yüz otuza kadar çıkabiliyor bu araba. Güzel araba ya. Dayanıklı mı şimdi ona bakacağım. Duvara çarpayım mı? Çarptım. Ha, çarptım. Evet, ne, ne, ne oldu şimdi bu arabaya ya? Oo. Neyse, burada yokuş var. Yokuştan ineceğim. yüz kırkta falan inersek var ya o yokuştan. Sonra bir yere çarptığımızda var ya. Neyse. Hadi gidelim işte. Hız. Hız çok önemli bu oyunda. Hız, hız. Hızsız olmuyor, olmuyor. Hızsız olmuyor. Neyse. Çok hızlı gitmiyoruz şu anda. Hı? Aa, araba o kadar yavaş ki arkadaşlar ya. Koşarak geçerim ben. Ha, geçersin. Koşarak falan da geçemezsin yani. Ben de abartmayayım. Bu, bu ne biçim dönüş bu ya?
Arabayla doksanda falan giderken dönülür mü ya? Allah'ını seviyorsan dönülür mü doksanda? Ha, doksanda U dönüşü yapaydın bari. <gasps> Duvara çarpıyordum ona aşağı inmeden. Yavaşlıyorduk ha. Aha. Gidiyor bak. Bak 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 hızlanıyor bak bak bak. Bak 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 bak. Uf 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 uf. Şu arabaya bak, arabaya bak, arabaya bak. Ne oldu ya? A, ne o oyun o, a, a, ne, ne oluyor? Ana gidiyor la. Ekran, ekran. Ekrana ne oldu? Ana lan. Oha. Aa, bir dakika oyun çöktü. Ha, o harbiden oyun çöktü. Böyle bir çarpışın sonunda oyun çöktü. Neyse ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsınız. Gerçekten çok sevinirim. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.